Nisan ayı astrolojik açıdan çok önemli aylardan biri. Peki bu ayda burçları neler bekliyor? Ünlü astrolog Mine Ölmez'le konuştuk. Mine merhaba, Foster'a hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Ee, bu ay gökyüzünde e, bazı değişimler olacak bildiğim kadarıyla. Yani hani nasıl ifade ediyorum bilmiyorum ama e, Merkür Boğa burcuna geçecek on beş Mayıs'a kadar.
Hı hı.
Sonra Terazi dolunayı var ve daha sonrasında ise yirmi Nisan'da bildiğim kadarıyla e, Koç burcunda Güneş tutulması olacak ve iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi Nisan ayı birazcık, hani her ayın kendi içinde bazı dinamikleri var.
Evet.
Nisan ayının dinamiklerine baktığımız zaman çok mücadeleci bir enerjinin yayıldığını görüyoruz. Ve olayları olduğundan daha çok abartma eğiliminde olduğumuz bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim. altı Nisan'daki terazi dolunayı, akabinde yirmi Nisan'daki güneş tutulması Koç'ta, tam o sıralarda Merkür'ün gölgeli günlerinin başlayıp on dört Mayıs'a kadar sürecek olan Merkür Retrosu'nun da etkilerinin Nisan ayının sonuna yayılmasıyla bir kere bu ayın en büyük tehlikesi bazı konularda aşırı hassasiyet gösterip hata yapma riski olması.
Evet. Hı hı.
Hep sorulan, merak edilen şeyler işte doğal afetler olur mu, devam eder mi? Dünya genelinde, sadece ülkemiz olarak bakmayalım, dünya genelinde evet doğal afetler devam edebilir.
Evet.
Benim hep uyardığım bu mevsimlerde özellikle Uranüs'ün ve boğa etkilerinin, akrep etkilerinin yayılmasıyla beraber ben madencileri hep uyarırım.
Hı hı.
Mesela bu ay özellikle dünya çapında, dünya genelinde toprak kaymaları, Mayıs'ta da devam edecek bu tip etkiler, madenlerle alakalı sorunlar.
Evet.
Mesela bunlara dikkat etmeliyiz. Özel yaşantılarımızdaysa ilişkilerimizi çok sorgulayabiliriz.
Hı hı. Nisan ayında hangi burçları neler bekliyor? En önemli <laughs> konularımızdan birini.
Bir kere genel olarak şunu söylemek isterim. Nisan'da alma verme dengenizi koruyun. Yani bir insana hayatınız boyunca her şeyinizi verdiniz, fedakar oldunuz.
Evet.
Bunun hesap sorma zamanı, şiddetli hesap sorma zamanı bu ay olmayabilir. Çünkü hani beni sevsin diye birçok şey yapmışsınızdır, karşılık alamamışsınızdır.
Evet.
Abartılı tepkiler vermekten ve savaş etkileri, mücadeleci olmaktan bir tık kaçınmamıza fayda var.
Hı hı.
Tabii ki insan hakkını aramalı, mücadelesini vermeli ama bunu yaparken adaletten şaşmaması gerektiğini de düşünüyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla birazcık tepkilerimizde kontrollü olmamız lazım.
Hakkını dikkatli bir şekilde aramalı.
Aynen öyle. Koç burçlarına bakacak olursak koç burçlarının hayatıyla ilgili değişim startı verildi. Yani bu ay koçların tamamen yenilenme zamanı.
Evet.
Az önce hatırlattığım tarihler. iki bin on sekiz Mart, Nisan ve Mayıs aylarını bir hatırlasınlar. O tarihlerde hayatlarından ne geldi ne geçti, kimler geldi kimler geçti, neler yapmışlardı.
Hı.
Şimdi o tarihte olan bazı olayların sorgulama ve karar aşamasına geçme zamanı. Yani tamam ya da devam şeklinde karar verme zamanı. Ve bu ay ilişkileri hakkında, özel hayatları hakkında önemli kararlar verebilirler. Bu ay başlayan etkiyle iki yıllık süreçte bekarlarsa bir evlilik fırsatı, iyi bir ortaklık yapma fırsatı, var olan ilişkilerini sorgulama ve işte bu ilişki nereye gider, gitmeli mi, gitmemeli mi konusunda e, hız alma, bunlar söz konusu olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama bu ay Koç burçlarının özgüvenlerinin çok yükseleceğini, Eğer haklı davalarında, hayatlarında, duruşlarında haklı ve gerçekten emek veren insanlarsa çok büyük ödüller alacaklarını söyleyebilirim ama çok haksızlık yapan koçların da yarattıkları bu etki büyüdüğü için bir takım sıkıntılar yaşayabilirler. Çünkü Jüpiter'in o büyüteç etkisi koç burçlarının hayatında yaptıkları hataların da çok görünür olmasına sebebiyet verecek ama gerçekten Nisan boyunca koçların özel bir şansı olduğunu ve özel bir koruma altında olduklarını söyleyebilirim.
Hı.
E, ilişkilerini çok sorgulayacaklarını söyleyebilirim ve maddi konularda da bir tık dikkat etmelerini, hem şanslı olduklarını hem de dikkat etmelerini söyleyebilirim.
Evet.
Boğalar için bu ay bir arınma ayı. Kesinlikle arınmaları gereken bir zaman dilimi. Jüpiter burçlarına geçmek üzere.
Hı.
Ee, Jüpiter on yedi Mayıs civarında Boğa burcunda olacak ve onlara özel bir şans vermeye başlayacak ama şu an onların tam bir arınma zamanı. Şöyle düşünün, annesinin hani karnından dünyaya doğacak olan bir bebek gibi boğalar ve bir geri çekilme, hayatlarına dışarıdan bakma modunda olacakları bir ay olacak. Bu ay onların kilo verme, arınma, hayatlarından bir şeyleri eleme, yanlış insanları bitirme zamanları. Eğer aldatılıyorlarsa, hayatlarında gizli saklı konular varsa bunlar ortaya dökülebilir. Biraz iş ve sağlık konuları da ön plana çıkıyor. Mesela özellikle bel, böbrekler, genel sağlıklarıyla ilgili de bu ay dikkat etmeliler. Kesinlikle bu ay boğaların arınma ayı. Güzelleşme ayı, yakışıklı olma, bakı, bakım yapma, yanlış ilişkilerden kurtulma. Tam olarak böyle vücutlarından ve hayatlarından toksinleri atacakları bir ay olacak ama sağlıklarına biraz dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. İş hayatlarında da böyle ayak kaydırmaları, oyunlar olabilir. Biraz gözlerini dört açmalarında, düşmanlıklara karşı tetikte olmalarında da fayda var. İkizler burçları arkadaşlık ilişkileriyle ilgili bu ayı değerlendirecekler. İkizler burçlarının hayatında nişan, nikah, törenler, da, işte davetler, kutlamalar, bebek kutlamaları, hem çocuklarla ilgili hem nişan, nikah durumlarıyla ilgili hem bol bol partiler, gezmeler, düğünler, dernekler ve davetlerle ilgili şanslı bir aydan geçiyorlar.
Evet.
Mars'ın o olumsuz etkisinden de büyük ölçüde kurtuldular.
Hı hı.
Şu anda hayatlarını dönüştürebilirler. Çok uzak bir yere yerleşebilirler. Siyasete atılabilirler. Bir grubun, bir organizasyonun başını çekmeye başlayabilirler. Özgüvenleri son derece yerine geliyor ve bu ayın mesela meşhur olacak, parlayacak, en çok konuşulacak ve en çok göze görünen burcu kesinlikle ikizler olabilir.
İkizler.
Bebek haberleri, aşk, nişan, söz, sevmek, sevilmek, hayatın böyle tatlı, ta- tatil, keyif taraflarıyla ilgilenmek için de şanslı olacaklar.
Hı hı.
Onların da arınması Mayıs'ta gözüküyor. Yani o zamana kadar bol bol eğlensinler. Ondan sonra biraz geri çekilme zamanı başlayacak. Yengeçlerin bu ay kariyerle ilgili çok şanslı bir zamanları. Kariyerlerinde bir yıldız gibi parlayabilirler. Yıllardır emek verdikleri konularda çıkış yakalama şansı yakalayabilirler. Resmi makamlardan bir şeyler bekliyorlarsa tayindir, atamadır. Bunlarla ilgili çok şanslı olacaklar. Mars yükselenlerinden ya da güneşlerin üstünden geçiyor şu anda yengeçlerin. Yükselen yengeçlerin yükseleninden geçiyor. Dolayısıyla Mars bir burçtan geçerken bağışıklığı biraz sınayabilir.
Mesela son iki haftadır aşırı koşturduklarını, çok fazla düşmanlık, kıskançlıkla maruz kaldıklarını görüyor olabilirler, uğraştıklarını. Ve biraz böyle hayatın hep kilo vereyim, daha formda kalayım, spor yapayım, <laughs> hareket edeyim taraflarıyla ilgileniyor olabilirler. Biraz mücadele, aynen mücadeleci bir süreçten geçiyorlar.
Benim şu an yaptığım gibi.
Yani gerçekten yengeç burçlarının mücadele zamanı ama bu mücadelenin sonunda Jüpiter Koç'ta bu Jüpiter Mars etkileşimi, karşılıklı ağırlaması onlara büyük bir zafer, başarı, parlayış ve statüde büyüme fırsatını da beraberinde getiriyor olacak. Ee, gerçekten kariyer anlamında başarılı bir ev değişikliği, şehir değişikliği, yer değişikliği, evde önemli bir değişim, evini değiştirmek ya da tadilat gibi durumlar olabilir. Ailevi konularda da önemli durumlar yaşanabilir. Aileyle bir araya gelme veya ailevi konuları dengeleme.
Hı hı.
Bu çok önemli olacak yengeçler için. Yuva kurmak gibi şeyler de olabilir. Aslanlara gelecek olursak bu ay aslanların dışa açılması için çok önemli fırsatlar vaat ediyor.
Hı hı.
Vizyonları çok güzel gelişebilir. Uzaklardan çok güzel haberler alabilirler. Uzak ülkelere yerleşmek, uzak yerlerden haberleşmelerin artması, ticaret, ithalat, ihracat, uluslararası işler, yabancılarla ilgili konular. Mesela yabancıların yönettiği bir yerde işe başlayabilirler. Yabancı ülkelere açılan bir yerde işe başlayabilirler.
Hı hı.
Vizyonları çok gelişiyor. Başaklara gelecek olursak bu ay Başakların en çok para kazanacak burçlardan birisi olabileceğini söyleyebilirim. Maddi anlamda mesela yıllardır bekledikleri bir miras vardır. Nafaka alamıyorlardır. Eşlerinden ya da ortaklarından gelecek paraları vardır ama bunları alamıyorlardır. Maddi konularla ilgili çok şanslı bir süreçten geçiyor Başak Burçları. Teraziler, Dolunay terazide, güneş tutulması da terazilerin tam karşısında gerçekleşiyor. Özgüvenleri hiç olmadıkları kadar artmış olabilir son aylarda. Yani ben daha iyisini hak ediyorum, ben haksızlığa uğradım, ben bunu hak etmedim mi? Son üç dört aydır çok kendilerine tekrar ediyor olabilirler. Bir özgüven artışı, patlaması yaşanabilir terazilerde. Çat diye ilişkilerini bitirmek, çat diye ben gidiyorum artık, senin hayatından çıkıyorum. Kendilerinden beklenmeyen o kelebek ruhlarının arkasındaki aslanı gösterebilirler gerçekten bu ay. Akrepler bu ay sağlığına dikkat etmesi gereken burçlardan birisi. İş ve sağlıkla ilgili konularda önemli gelişmelere açık olacaklar.
Evet.
Değişimler olabilir, iş değiştirme, iş bırakma, işten ayrılma, yeni bir iş kurma, bunun için çok büyük bir mücadele verme, bir ekip toplama.
Hı hı.
Akreplerin hayatında ekip toplama. Yani işte mesela altlarında çalışan insanların sayısının artması, çalışanlarıyla ilgili yenilenme, çeşitlenme, değişim. Bunları çok net yaşayabilirler. Ve lütfen yirmi Nisan on dört Mayıs arası özel hayatlarında hata yapmamaya çok dikkat etsinler. Eğer varsa bir şeyin de ortaya çıkacağını bilmelerini isterim. Yani böyle bir arınma, yenilenme döneminden onlar da geçiyor. Gereksiz şeylerden kurtulacaklar. Evet, yay ve yükselen yaylar için, özellikle yükselen yaylar için Bu ay biraz daha neşelere, eğlencelere davet ediyor. Yine düğünler, dernekler, bol bol davetler, gezintiler, çocuk haberleri, bebek haberleri, nişanlar, barışmalar, kucaklaşmalar. Çok yanlış değilse bu ay bir ilişkileri bitmez. Oğlaklara gelecek olursak bu ay onlar için ev kurma, düzen kurma, aile olma, aile kurma zamanı.
Hı hı.
Mesela çok köklü taşınmalar, köklü yer değişiklikleri, ev değişiklikleri, şehir değiştirme, ülke değiştirme, semt değiştirme, bunun içine her şey dahil olabilir. Kovalar bu ay bir kere çok değişecekler. Bu ayın en değişenlerinden birisi kova olacak. Fikirsel, zihinsel, yer, yurt, yerleşim anlamında onlarda da büyük değişimler var.
Hı.
Plüton Kova burcunda ve bu ay bütün dolunay ve yeni aylardan ve tutulmalardan destek halindeler. Dönüştürmek, değiştirmek, yeni bir yere yerleşmek, yeni bir şehre, yeni bir semte yerleşmek, şehir değiştirmek, ülke değiştirmek konusunda kovalarda da çok güçlü bir etki var. İşini, eşini, hayatını, her şeyini değiştirebilir. Çünkü fikirleri değişiyor, düşünceleri değişiyor, hayata bakışı değişiyor. Bilmediği şeyleri öğreniyor. Mesela hiç sevmediği tarzda insanları sevebilir, hiç gitmediği tarzda yerlere gidebilir, hiç yapmadığı tarzda şeyler yapabilir. Din, ilahi konular, maneviyat, stil, tarz, iletişim, ilişkiler her konuda değişecekler ve bu değişim onların biraz da hayrına. Bıktıkları ve onları yoran arkadaşlıkları arkalarında bırakmayı tercih edecekler. Balıklar, Satürn Balık burcunda. Balıklar için e, evlilik, nişan, nikah, düğün, tören, davetler, bunlarla ilgili zaten iki buçuk üç yıllık yayılarak söylediğimizde bir süreç başlamış oluyor. Aynı zamanda maddi kazanımlarla ilgili çok çalışıyor, çaba sarf ediyor, doğru yerden ilerliyorsa çok zengin olabilir balıklar. Ama eğer işte hatalı hamleler yapıyorsa, parasının kıymetini bilmiyorsa, çok gösteriş yapıyorsa buralardan darbe yiyebilir.
Peki şöyle bir soru sorarsam, bu ayın en şanslı burcu hangisi?
Farklı konularda mesela ilişkilerini büyütmek konusunda koçlar ve teraziler, e, kariyer yapma ve ilişkiler konusunda yengeçler ve oğlaklar, yerleşim konularında, para konusunda başaklar ve balıklar son derece şanslı.
Hı hı.
E, arınma, yenilenme, kilo verme, sağlık, sıhhat meselelerinde akrepler, boğalar, yengeçler, oğlaklar yine çok şanslı. E, gezme, tozma, aşkı bulma, eğlenme konusunda ikizlerle yaylar çok şanslı.
Sağlık konusunda.
Sağlık konusunda şöyle, <laughs> şu ara dikkat etmesi,
Ya da sağlık konusunda en çok dikkat etmesi gereken burçlar desek.
dikkat akrepler, akrepler, boğalar, ikizler ve yaylar aynı zamanda kova, pardon, koçlar ve teraziler de aslında dikkat etmeli. Bunlar biraz daha uzun vadeye yayılarak dikkat etmesi gereken burçlar. Çünkü onların altıncı evlerinden ve on ikinci evlerinden bir Satürn deneyimi olacak. Özellikle yükselen koçlar ve yükselen teraziler için düşünecek olursak.
Hı hı.
Bunlar sağlığına daha çok dikkat etmeli.
Ee, ama genel olarak hepsinin şanslı olduğu farklı konular var. Yani şimdi Jüpiter Boğa'ya geçecek, şans alanları değişecek ama her zaman hayatta zorluklarımız ve şanslarımız birlikte ilerliyor. Ben bunu doğum haritalarında da görüyorum. Mesela Jüpiter Venüs kavuşurken doğmuş ama aynı zamanda Mars Satürn'e de kavuşmuş oluyor. Birisi Kıran'ı Sadeyn, birisi Kıran'ı Nahseyn. Yani birisi kötü kavuşum, birisi iyi kavuşum. Böyle bir zamanda doğmuş, diyorum ki yani iki tane aynı kuvvette kötü ve iyiyi hayatında barındıran insanlar var. Yani doğanın bir matematik, dünyanın bir matematiği var.
Evet.
Ve gerçekten şunu unutmayalım. Hiçbir zaman ümitsizlik diye bir şey yok. En kötü dönemimiz bile bizim bir şeyleri başarmamız için bize hizmet ediyor. Hiçbir zaman konfor alanında bir şeyler gelişmez. Yani rahat olduğumuzda, her şey yolunda olduğunda zaten gelişemiyoruz. Dolayısıyla her zaman bir fırsatımız Jüpiteryen etki, her zaman da bir zorluğumuz Satürnyen etki. Ve hep de kadersel geçişlerimiz tutulmalar. Hayatımız böyle ilerliyor. Her zaman şansımız, fırsatlarımız, her zaman da sorumluluklarımız ve dikkat etmemiz gereken şeyler var. Yani hayatta pürüzsüz mükemmellik diye bir şey yok. O yıl evlenmeyi çok istiyorsunuzdur, o yıl evlenirsiniz. Çocuğunuz olur ama bunları yaparken çok kolay yapmamışsınızdır. Belki borca girmişsinizdir, belki işte aile büyüklerinizi karşınıza almışsınızdır, belki doğumunuz çok zor geçmiştir ya da baba olmaya hazır değilsinizdir, anne olmaya hazır değilsinizdir.
Hı hı.
İnsanlar dışarıdan bakınca evlenenlere, çocuk yapanlara ya da işte iyi para kazananlara imrenirler ama bunların hepsinin kendi içinde zorlukları vardır. Pürüzsüz bir başarı ya da altın tepside bir şeylerin sunulması anlık olabilir. Anlık olarak şansımız çok yaver gidebilir ama bu şansı destekleyecek bir çabamız yoksa işte o zaman astrolojik olarak da sınıfta kalıyoruz. Dolayısıyla astroloji de hayatı yansıttığı için sınıfta kalmış oluyoruz. Çaba, sorumluluk ve pozitif umut, bunlar hepsi bir arada ilerlemeli.
İnanmak çok önemli gerçekten.
Aynen. Çaban var mı? Sorumluluk alıyor musun? Umutlu ve pozitif biri misin? Bunların bir arada bulunduğu bir insanın başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.